Actually, this is for old people, you know, pregnant people.
Günaydın. Şimdi Machu Picchu'ya gitmek için otobüse bindim. Saat yedi şu an. Buradan yirmi dakikalık bir yolculuk yapacağız Machu Picchu'ya doğru. Şansımıza hava yağmurlu. <laughs> Tırmanıyoruz Machu Picchu'ya doğru. Girişten girdik. Çok yağmur yağıyordu. Orayı çekemedim. Şimdi size içeri girdiğimiz gibi alanı göstereceğim. Şimdi bu yol toplamda yüz on kilometre. Her yirmi Haziran'da yarış düzenleniyormuş burada. Ve yirmi saatten fazla, yani yirmi saat civarı sürüyormuş. Yani bir, bir tık daha fazla kimisi için. Nefes nefese kaldık yine. Basamaklar dik çünkü. Bura Montana Machu Picchu'ya gidiyor. Biz şimdi bir ve ikinci sirküte doğru gidiyoruz. Kısma doğru. Her yer sis. Buraya ilk Hiram Bingham geliyor. O keşfediyor. O zaman buralar hep ağaçlarla, çalılarla, çırplarla kaplıymış. Burada iki tane aile varmış. Bakın şunları duvarları çıkmak için basamak olarak kullanıyorlar. O zaman iki tane aile varmış. Onların evinde kalmış, yaşamış. Ee, dünyaya bu adam duyuruyor. Ve o yüzden burası ünlü oluyor. Halbuki bunun gibi birkaç yer daha var. Belki daha keşfedilmemiş. Dağ, dağda, başka dağlarda birkaç yer daha olabilir. Eskiden helikopter uçuşu oluyormuş burada ama bu sisten dolayı daha önce Veronica Dağı'na çarpmış. O yüzden helikopter uçuşunu yasaklamışlar. Bir de kapıda İnka kıyafetleriyle çocuklar bekliyormuş. Ve turistlerden para koparmak için her seferinde koşarak inip çıkıyorlarmış. Sonra yaralandıkları için polis artık izin vermemeye başlamış. Hadi okulunuza gidin falan filan diye. Birkaç resim gösterdi. Bir de bir çocuk var. Ee, o da burada bulunan ilk çocukmuş. O Hiram Bingham'ı karşılayan. O ailelerin çocuklarından biri. Ya da tek çocuğu muhtemelen. Ama e, çantasında, dosyanın içinde. O resmi gösteremiyorum şu an. Ben internetten bulursam bu videoyu koyarım mutlaka.
Şimdi böyle rehber anlatıyor. Biz de ilerliyoruz. Ama şansımıza hiçbir şey gözükmüyor. Umarım öğlene doğru açar hava ve güzel resimler çekilebilirim. Herkes rüzgarın bulutları dağıtmasını bekliyor ve birazcık dağıldı. Şu an gözüküyor. Machu Picchu'da farklı rotalar var. Bu rehberler ona göre izliyorlar rotaları. Bizimki dört olması lazım. Ee, güzel olan, benim gözüme bir yeri kestirmiştim. Oraya iki numaralı rota dedi adam. Cusco'dan alırken bize kimse bunu sormadı. Ama özellikle söylerseniz hani bir araştırın önceden. Hani şu rotayı istiyorum diye. iki numara, üç numara ya da dört numara neyse. Ona göre e, farklı yerlerden geçiyorsunuz çünkü. Vallahi rehber bir sürü şey anlattı ama fotoğraf ve video çekmeye çalışmaktan bazısını unuttum. Şu bulutlar dağılana kadar bayağı bir bekledik zaten. Sonra da telefonla resim çekmeye çalıştım ama çok kalabalıktı. O yüzden bilmiyorum. Yani bakamadım. Umarım düzgün resim çıkmıştır. İnsanların çıkmadığı. <laughs> Eğer çıktıysa Instagram'dan paylaşacağım. Evet, şöyle bir kısma geldik. Burada tekrar anlatım yapacak. Buralar hep raf olarak kullanıyorlarmış. Burası da adak kurban yeri. Buradan mesela tavşan kanını akıtıyorlar. Ee, buradaki şekillere göre aynı bizim kahve falı gibi. Mesela diyorlar ki işte sen şey çaldın. Hmm. Sen hırsızsın diyor. Sen şunu yaptın diyor. Sen şuna tecavüz ettin. Yok bilmem ne yaptın diyor. Ya da sen işte sallıyorum şu an. Kral olacaksın diyor. Bilmem ne. Gerçi öyle demiyorlardır. <laughs> Onu ben uydurdum. <laughs> Ee, sen şunu çaldın diyor. Tak orada kurban ediyorlar. Kesiyorlar boğazına. Kendinizi çıplak hissediyorsunuz diyor rehber. Yani düşünsenize adamlar kahve falına bakıp e, karar veriyorlar, yargılıyorlar. Kahve falı gibi yani. Şimdi fotoğraf için yolu tıkadılar. Geçip bizim gruba yetişeceğim ama geçemiyorum. Şurası komple yine tarım terasları. Burada tarımla uğraşıyorlar. Ee, bir şeyler üretiyorlar. O karşıda alpakalar, lamalar var. Lamalar aslında buradan değilmiş. Kuzey Amerika'dan gelmiş. Şu an çalışıyorlar.
How do we know that was the school? That side, the upper side of the buildings.
Terasları temizliyorlar yiyerek.
How do we know that was the school?
Buranın e, temiz kalmasına yardımcı oluyorlar.
You know why?
Yoksa yabani otlar uzayıp biter yani.
Because we found remains of quipus. What is quipus?
Burası şehrin en önemli tapınağı. Viracocha Tanrı'nın ismi. Viracocha adına adanmış bir tapınak. Her şeyi onun yarattığına inanıyorlar. Şuradan da yine şu taştan güneşin sayesinde gölge yansıyor falan, astronomik bilmem ne, onlara karar veriyorlar işte.
takvim olarak kullanıyorlar anladığım kadarıyla. Şurası bu arada depremden olmamış. Ee, bura aşağı doğru dağ çöküyormuş, toprak oynuyormuş ve burası ondan sonra kapanıyor, saat ondan sonra. Saat ondan sonra buraya tırmanamıyorsunuz. Zaten biliyorsunuz Machu Picchu'ya da sınırlı sayıda insan alıyorlar. Toprak hareket ediyor. O yüzden saat ondan sonra buraya tırmanışa izin vermiyorlar. Biz sabah geldiğimiz için şanslıyız ki <laughs> tırmanabiliyoruz. Sabah kötüydü. Hava bayağı sağanak yağıyordu. Ama sonra açtı. Rüzgar sayesinde de bulutlar biraz dağıldı. Şimdi daha net gözüküyor Machu Picchu. Şöyle göstereyim etrafı size. Aşağıda nehir geçiyor, görüyor musunuz? Gözüküyor sanırım. Yine başladık tırmanmaya.
San Miguel. San Miguel Village. That's the name of this town. It's a small village. San Miguel.
San Miguel Köprüsü varmış karşıda.
You see the pipes or not? The pipe.
Bu da yine tarımsal takvim olarak kullanılıyor gölge sayesinde. Arka kısma doğru ilerliyoruz şimdi. Karşısı Montana. Çıkış izinleri aylar öncesinden bitiyor. Aylar önce e, izin almanız gerekiyor o karşı dağa çıkabilmek için. Şu an mesela Haziran'a kadar doluymuş. Normalde daha çok bitiyormuş. Herhalde bilmiyorum, pandemiden dolayı falan mı etkilendi acaba? Çünkü kadın bana on ay öncesinden almak gerekiyor falan demişti, tanıştığım Şilili kadın. Buraya sekiz dokuz kere gelmiş. Ama ben sorduğumda Haziran'a kadar dolu demişlerdi Montana'ya. Bir de şurada daha küçük bir tepe var. Orası da Huayna Picchu galiba. Yani öyleydi, ismi yanlış hatırlamıyorsam. Orası da dolu. Oraya daha önceden almanız gerekiyor. Şu orta alanda önceden bir taş varmış. Doğurganlığı ve İnkaların atalarını temsil ediyormuş. Ama İspanya Kralı birinci Carlos gelip buradaki taşı kestiriyor helikoptere indirebilmek için. Böyle şimdi incecik bir yerden iniyoruz aşağıya doğru. Çok fazla sesli ve enerjik konuşamıyorum çünkü hem rehberler konuşuyor, anlatıyor, hem de burası çok sessiz. Yani çok fazla ses çıkmıyor. O yüzden <laughs> sesimi yükseltince kendim rahatsız oluyorum yani. Umarım iyi geliyordur sesim size. O demin yukarıdan gösterdiğim orta alan var ya, orada bazı turistler yirmi Haziran'da mı ne? Ee, bir tarih söyledi, unuttum şimdi. Orada koşturuyorlarmış ama çırılçıplak bir şekilde koşturuyorlar. Öyle bir inanış var bunun şans getirdiğine dair. O Machu Picchu'nun ortasında koşturunca çıplak bir şekilde. Ondan sonra tutuklanıp Bin dolar ceza yiyorlarmış. <laughs> Çok komik gerçekten ya. Rehber e, resim gösterdi az önce. Bayağı çıplak insanların resmini gösterdi orada koşan. Bir de onları çekmişler. İlginç bir olay. Karşıdaki taş hem Ginepi'ye benziyor. Sağ taraf kafası, sol taraf gövdesi, kıç kısmı. Hem de bu taraftan soldan bakınca da balığı andırıyor. Bu sefer balığın kafası burası. Hem de dağın şeklini andırıyormuş. Önceden çok fazla dokunuyormuş insanlar şans getirdiğine inanıp ama artık yasaklamışlar. Montana Huayna Picchu'nun kontrol noktası burası. Aylar önceden dolan yer. Buradan çıkıp tırmanıyorsunuz. Hemen karşı noktada Montana Huayna Picchu. Bir saatte çıkılıyormuş yukarıya. Burada daha önce fotoğraf çekileceğim diye bir Alman ölmüş. Bir tane de çift ölmüş. Kayıp düşerek ölmüşler. Bir tane de Arjantinli bir çocuk yirmi bir yaşında. Buraya giriş ücretini pahalı buluyor ve tırmanmaya kalkıyor nehrin diğer tarafından. Tırmanırken de bacağını yılan ısırıyor. Sağ bacağını birden fazla kez. Ve or- orada ölüyor. Sonra babası geliyor Arjantin'den aramak için. E, cesedini buluyorlar yukarıda. Rehber şey diyor, hani tehlikeli diyor oradan o tarz şeylere kalkışmak. Ve fotoğraf çekerken de orada bir yer varmış, bir nokta. Dikkatli olunması gerektiğini söylüyor. Hatta galiba kapatmışlar, yasaklamışlar orayı. Bilmiyorum ne yapıyorlar. Ya bazı insanlar işte böyle kuralları ihlal edebiliyor. Bazı çılgınlıklar yapıp kurallara uymayınca da sonu kötü sonuçlanıyor. Yani ne kadar kendinize güvenirseniz güvenin. Bazen biz de <laughs> ihlal ediyoruz kuralları. Yapılmaması gereken şeyler yapıyoruz. Delilikler. Ama yani geride bıraktıklarınız üzülüyor sonra. Orada taşın üzerinde kadın oturup ağlamış saatlerce. Benim hatam, benim hatam diye. Yani bir resim için canınızdan olmaya gerek yok.
Now I'm getting ripped off for my bottle of wine.
Everywhere.
Tüneller varmış. E, Machu Picchu'nun sadece yüzde kırkı yüzeyin dışındaymış.
Even the people can But no more. Are closed completely because here stories In nineteen eighties, ten students, after the school, they decided to get in.
yüzde altmışı yer altında. Yani gömülmüş, batmış.
One
Hemen hızlıca anlatıyorum. Yukarıda bir sürü beden bulmuşlar. Burası da şu iki kanat ve kafası sürekli doğuya bakıyor. Kondor yani akbaba figürü. Şu aşağıda tünelle giriş gibi mağara yerinde de şey var. Bir sürü alpaka ve birkaç hayvanın kemiklerini bulmuşlar. Bu arada o bundan önce gösterdiğim tünellerde sarhoş insanlar her hafta giriyormuş eskiden oraya ve kayboluyorlarmış. Çünkü o tünellerin Cusco'ya kadar ulaştığı söyleniyor. Daha önce birisi girmiş. İki hafta sonra böyle kapı, tünelin sonunda şeyi çalıyor kapıyı. Bir saniye.
And the conservation was not.
Konuşamadım, rehberler konuşuyor. Kapıyı çalıyor. Bir tane rahip açıyor. Adamın üstü yara bere içinde titreyerek yardım et diyor. Kendini yemiş iki hafta boyunca aç kalıp ama sonunda ölmüş tabii. Hani çıkışa ulaşmasına rağmen. Devamında anlatacağım birazdan. Rehberi dinleyeyim, anlatacağım. Burası da su yolu. Buralarda yıkanıyorlarmış.
Obviously, <laughs> okay? But the men, we are not like that.
Yeah, I like to be, you know, because the, the smells give me more power.
Evet, buralarda temizlik için kullanıyorlar. Böyle devam ediyor aşağıya doğru. Bazı insanlar hala İnkaların yerin altında yaşadığına inanıyorlar. Çünkü demin de dediğim gibi yüzde kırkı sadece yüzeyin dışında, yüzde altmışı yer altında ve bir sürü tünel var. Hani dışarılara uzanan. Cusco diyor yetmiş kilometre diyor buradan. Ama e, oraya kadar ulaşıyormuş söylediğine göre. İki tane polis memuru daha önce bir adamı aramaya girmişler. Ve e, özel joplarla falan böyle silahlarla. Ve çıktıktan jopları kesilmiş bulmuşlar. Millet şaşırmış tabii, hani hayaletler mi kesti falan filan ne oldu demiş. Oradan şeye bağlamışlar, hani İnkaların hala yerin altında olduğuna ve orada yaşamlarını sürdüklerine. Hani o İspanyolların buraları talan ettikleri zaman muhtemelen ya kaçıp saklanmışlar bir kısmı. Tabii bu e, <laughs> öyle bir efsane yani, söylenti, hurafe. Şuraları desteklemişler bu arada çökmesin diye şeylerle, tahtalarla. Buralara önceden dinamitle patlatıp zarar vermişler. Tabii birisi Hiram Bingham sanırım durun demiş, şey, İnka harabelerine zarar veriyorsunuz falan filan diye. Tabii olan olmuş, bazıları yıkılmış harabe şeklinde. Ayakta kalan kısmında bugün görüyoruz. Belki birkaç yıl sonra göremeyeceğiz. Giderek gömülüyor çünkü yok oluyor yavaş yavaş. Yalnız o tünelleri gerçekten çok merak ettim. Hani kaçak bir şekilde girmek isterdim ben de. Ucunda ölüm bile olsa. <laughs> Hani kafa lambasıyla gerçekten biraz da erzak yemekle falan gizlice girmeyi isterdim. Aşırı merak ettim şu an. Bu arada saatimiz on buçuk olmuş. Yavaş yavaş sanırım artık turun sonuna doğru geliyoruz. İki buçukta tren var. Trene dört saat var ama muhtemelen buradan aşağı yirmi dakikada iniliyor servisle. Herhalde erken varıp Aguas Calientes'te biraz oyalanacağım. Kafede falan otururum, internete bağlanırım. Evet, turu burada sonlandırdık. Şimdi otobüse binip Cusco'ya ineceğiz. Bu otobüslerle yirmi dakikada, on beş yirmi dakikada aşağı iniyorsunuz. Eğer e, biletiniz yoksa, yürüyerek çıktıysanız da buradan bilet alabiliyorsunuz. Her beş dakikada bir kalkıyor otobüsler. Yukarıda da güzel bir kafe var şurada. Oo, çok güzel bir parfüm koktu. Birisi sıktı. Ama bu kadar iyi bir koku koklamamıştım daha önce. Ya da nereden geliyor acaba bu koku ya? Hani çiçeklerden falan mı geliyor diyeceğim ama bu çiçeklerden bu kadar gelen... Yok yok, biri parfüm sıktı kesin, müthiş kokuyor ama. Şimdi yukarıya bir bakacağım. Bir kahve içmek istiyoruz burada annemle. Bakalım. Burada bir cappuccino bir de Americano'ya yirmi altı soles verdim. O da yaklaşık tam olarak size söyleyeyim.
Bakalım yirmi altı soles ne kadar yapıyor? Aa, yanlış bastım. altı nokta doksan üç dolar, yani yedi dolar diyebiliriz. Evet, yüz iki lira. Yani burada bir Americano bir de cappuccino yüz iki lira tutuyor. Ee, çok yoruldum. O yüzden bu parayı vereceğim. Burada birer kahve içeceğiz annemle. İstanbul'da da zaten artık kahve fiyatları neredeyse hemen hemen aynı. Ee, burada da bayrağımız. Evet, kahveler hazır. Buradan alıyorum. Americano and cappuccino?
Americano and cappuccino.
Okay, gracias.
Gracias.
Evet, kahveler burada, alıyorum onları. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup yorum yaparsanız, hatta arkadaşlarınıza ya da ilgisini çekeceğini düşündüğünüz birilerine gönderirseniz çok sevinirim. Beni desteklemiş ve motive etmiş olursunuz ve daha güzel videolar çekmeye çalışacağım sizin için. Birazdan kahveleri içtikten sonra ayrılacağız artık buradan. Aguas Calientes'e geri döndüm şimdi. İndim otobüsten. Pasaportuma damga bastırdım. Eski pasaportuma. Çünkü yenisine bastırsam sıkıntı olabiliyor. Şimdi Mercado de Abastos, yani Central Market. Burayı görmemiştim. Hemen hızlıca size burayı göstereceğim. Sonra otelden eşyalarımı alıp tren istasyonuna oraya gideceğim trene binmek için. Ondan önce tabii yemek yiyeceğim. Biraz vaktim var. Machu Picchu'yu biliyorum, size çok güzel anlatamadım. Çünkü aceleden rehbere yetişeyim, dinleyeyim falan derken bir de sürekli koştur koştur rehber bir yere anlatıyor, hemen bir sonraki yere geçiyoruz. Orayı anlatıyor, bir sonraki yere geçiyoruz. O yüzden böyle çok ayrıntılı ve güzel anlatamadım size Machu Picchu'yu. Zaten amaç göstermekti. Hani Machu Picchu'yu göstermekti. Buraya gelirseniz kendiniz rehberden daha güzel bir şekilde dinlersiniz. Ama bir yandan da rehber almanızı tavsiye etmem. Çünkü o zaman özgür, serbest kalamıyorsunuz. Rahatça fotoğraf çekilemiyorsunuz. Çok az bir süre veriyor. O yüzden açıkçası ben biraz pişman oldum. Çok da önemli bilgiler vermedi. Tamam, bazı şeyler güzeldi ama hani size anlattım bir kısmını. Bunları belgeselden ya da internetten araştırarak da bulabilirsiniz. Ee, veya iki farklı tur, eğer vaktiniz olursa bir sabah girin Machu Picchu'ya, bir de öğleden sonra girin ya da burada bir gün kalın, iki kere üst üste girin. Tabii bunun için hem para hem de vakit, zaman gerekiyor. Ama ben o şekilde öneririm. Zaten Machu Picchu'ya giriş çok pahalı değil, buraya geliş pahalı. Tren bileti falan pahalı. Şimdi hızlıca marketi göstereceğim size. Burası acayip kötü kokuyor. Böyle et falan satıyor, tavuk eti şey.
Nefes almakta zorlanıyorum gerçekten. Şimdi meyve kısmına geçtim. Buradakiler e, tropik meyve çok fazla yok. Genelde bizim bildiğimiz meyveler. Sadece şu ikisini görüyorum. Onun dışında e, kaktüs meyvesi var. O bizde de var zaten. Mandalina, elma, kayısı, avokado, armut, mango. Ondan sonra şöyle sarı erikler var. Yanlışlıkla dokundum yani. Dokununca kızıyorlar. <laughs> Sanki yıkayınca geçmiyormuş gibi. Böyle sebze meyve satıyorlar. Şöyle tartılarda tartıp. Şurada mesela sebzeci bir abla var. Bu tarafta meyveler var. Aa, o barbunya'ya benzeyen meyve burada da var. Şurada yukarıda. Uh, what's the name of this? Nombre?
Maracuya.
Ha, marakuya. Evet, bu marakuyaymış. Marakuya e, passion fruit gibi oluyor bildiğim kadarıyla. E, ama o granadilla daha tatlı olana. Bu biraz daha farklı ondan. Burada da çok güzel tezgahlar var. Benim favorim açıkçası şu oldu. Aa, evet, Granadilla da hemen şurada yukarıda. Oo, burası bayağı yoğun. Dün şu karşıdaki restoranda oturmuştum nehir kenarında. Bugün e, daha doğrusu iki, iki farklı yerde oturdum. Akşam kahve içmeye oturdum. E, diğer oturduğum yemek yediğim restoran biraz daha ileride, tren istasyonuna yakın. İsmini unutmuştum. Şimdi sordum tekrar. Chirimoya bunun adı. Yani buraya gelirseniz mutlaka Chirimoya'yı deneyin. Çünkü e, çok güzel. Benim favorim oldu açıkçası. Granadilla da aynı şekilde. Evet, pazar böyle. Böyle açıkta etler satıyorlar. Tane tane. Oo, bunlar şey, guinea pig. Guinea pigler burada dağlarda fazlaca yaşıyor. Bizim tavşanlar gibi, tavşanlara benziyor. Ve burada böyle satıyorlar şeyi soyulmuş şekilde. Kürkü. Çok kötü kokuyor. Bu nasıl bir köpek ya? Şeye benziyor böyle, filmlerdeki köpeklere benziyor. Ha. Kokudan bayağı <laughs> rahatsız oldum. Çıktım şimdi.
Böyle e, otele gidip şuradan müsait bir yerden otele gidip eşyalarımı alacağım. Ardından da e, yemek yemeye gideceğim.